Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Sıfırdan Max'a serisinin beşinci bölümündeyiz. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atın. Like atmazsınız bu oku ile sizi evet bayıltır. Gördüğünüz gibi. Ne bakıyorum lan. Evet, şimdi arkadaşlar ben beş yüz elliden beri hiç ödülleri toplamadım ve kastım. Bugün aşamalı e, kadar gireceğim. Hatta bu buraya kadar yok, o kadar da değil. İşte geleceğiz birazcık. Kanala like atıp abone olmayı unutmayınız. Şimdi ben görev mi yapsam ya? Bu oyunu elli kupa yaptım. Ben biraz oynadım. Bir kulüp arkadaşımla katıl. Yok. Bugün katılamıyorum artık. O zaman bir dakika, modlarda var mı? Bunlarda var da. Oynamak istemiyorum ya. Aa, sıcak bölgede varmış. O zaman sıcak bölgede bir tane boyla girelim bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Horoz ne banlıyorsun ya horoz? Horozun sesi geliyor. Kok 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 kok. Ben random. Random insan. Olabilir. Ne bakıyorsun lan? bir versus üçe bak lan. Ya edit yapacaktım, Allah belanı vermeye. Edit yapacaktım. Editimi o bozdu ya. Atayım şöyle ortaya. Defeat yemeyiz değil mi? Bak öyle bir şey olamaz. Oğlum ikisi de bayıldı ya la. Bak vurduğu yere bak. Ya neden öyle yapıyorsun? Ölecekti işte, ölecekti. Mayını mı öleceksin? Sen onu ölmesini daha da kolay zorlaştırdın ya. Ölecekti o. Gidiyor bir de. Oğlum bu geri zekalı mı ne böyle ya? Oha! Tuttur gelip ben. Oha, herhalde defeat yemeyiz ya. Botlara karşı yani herhalde yani. Oğlum botların neyinden korkuyorsunuz? Bak işte böyle. Oğlum gerçekten biraz zormuş ya. Oo, botlar biraz güçlü. Supercell iyi botlar atmış. Botlar, oha, bizimkiler mal. Botlardan korkuyorlar. Siz tavuk musunuz? Oha, bunlar tavuklar ya lan. Oha, hile atmış Otis ya. İkisinin arasında. Oğlum herhalde kaybettik. Oğlum botların neyinden korkuyorsunuz? La botlar bot bot. Botun neyinden korkuyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim ya, botlardan korkuyorlar. Ne diyeyim bunlara, botlardan korkan? Botlardan korkuyorlar ya. Nasıl bir insanlar bunlar ya? Botlardan korkan adam mı olurmuş? Bir tane ben oynadım orada. Hiç ortaya bile girmediler ya. Kaybetme bir göreviniz mi var?
Hani bak. İkisinde canı yok bu arada. Hu hu hu. Ee, gelin bakayım buraya. Sen öldün. Geliyor geliyor Fatih. He he boys. Lan. Tamam. Savaş bakayım. Ben öldürüyorum onu ya. Tüm maymunlarımı bitirdi ya. Hepsini ben öldürüyorum oğlum. Bir işe yaramıyorsunuz. Sen ne mi kaçtın Mahmut Hoca? He. Güzel. sekiz kupamızı rahat bir şekilde aldık. E, ve kırk ve bir tane de mega kutudan aldık. on iki gün sonra zaten mega kutular gidiyor. Yolculuğunu. Aha, tek hesaplaşma diyor. O zaman bir dakika, tek hesaplaşmada neyle girelim? Çifte de varmış ya. Hangi karakterler var mı burada? Aa, Brock değil, değil de oynamıştık Brock'la. Brock'la oynamıştık. Poco'yla mı oynasak ya? Hiç Poco'yla oynamadım ben sanki. Yok, oynamışım. Tamam, o zaman bir Poco'yla oynayalım ya. Poco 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 Poco. Bu arada arkadaşlar yüzlü videolarımın devamı gelmesi istiyorsanız like atın yüzlü. Bu arada yüz olarak arkadaşlar bu arada yüz elli video çok az kaldık. Like atın ki videolarım hızlı gelsin. Hatta yok ya. Videolarım arkadaşlar short videolarımın bayağısını sildim ben. O yüzden de düştü. Böyle yüz otuza yaklaştık arkadaşlar. yüz otuz olursak bir sevinirim. Oha, öldük ki, öldüm öldüm. yüzde yüz öldüm. Oğlum o kadar da vurma be ya. Frank o kadar çok güçlendirdiler ki. Öldüm. İşledik bunu. Kaçma lan, kaçma. Lan. Lan gerizekalı. Lan. Gerizekalı. Ne yapıyorsun? Allah. At bakayım. Oha. Hey hey boys. Ne yapıyorum lan?
He he boys. Oha. Aa. sekiz bit sinirlendi. Sinirlenme aga. What? E bunu da götüreceğim ki ben. Öldüreceğim. Allah. Neredesin lan? Lan! Bu arada arkadaşlar kedimle uzun bir video gelmesini istiyorsanız like atın. Yani kedimle hatta bir ay olacak zaten, orada short videosu yapacağım. Short değil de belki bir short da yaparım, bir video çekerim. Ya sen Eren kaldın mı sen ya Eren? Eren. Allah. Eren kalmış. Gerçek Eren mi lan bu? Botsun sen Eren, bot. Aha, Poco ile görevlerimiz varmış. Hop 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 hop. Çok iyi açtık. on bir kupamız geldi, çok iyi. Şimdi bir tane daha atalım. Herif bayılttı bizi ya. Oo. Bu savaşı izlemeseydim be. Hem de ben bir şey yapmayacağım ki. Bana ne, bana ne. Bana ne, ben bir şey yapmayacağım ki. Bana ne, bana ne. Ya bu botlar çoğu zaman kendilerini öldürüyorlar zaten. Şöyle. Bu arada arkadaşlar sıfırdan maxa altıncı bölümün devamı gelmesi isteyenler like atsın, abone olsun ve yanındaki zil tuşunu açsın. Bayağı arkadaşlar like falan geliyor. Öldün mü? Like falan geliyor. Bayağı istiyorsunuz herhalde. Sıfırdan maxa serisini. İsterseniz arkadaşlar sıfırdan maxa e, bir şeyde Clash of Clans çekebilirim. Ama hileli bir şekilde. Ama elmas çok harcamıyor harcamıyor arkadaşlar. İsterseniz bir e, seri getirebilirim onda. Bir beş altı bölümlük kısa bir seri olsun isteyenler. Arkadaşlar bu arada bu seri yüz, işte yüz elli, yüz altmış serilik bir e, video olacak. Arkadaşlar ne zaman on bine kadar geldim, o zaman sıfırdan max'a bitti. Öyle. Ne zaman on bine kadar gelsem bu hesabı zaten atmayacağım zaten. Silmeyeceğim. Öyle artık ya. Zaten arkadaşlar bundan sonra arkadaşlar videoları falan uzun olacak. Kısa videolar atmayacağım artık. Uzun videolarımız uzun olacak biraz. O yüzden de like atarsanız sevinirim. Hatta arkadaşlar artık P U B G Mobile'e geri dönüyoruz. Aslında bırakmamıştım da uzun zamandır, bak yine Frank kalmış ya. E, isterseniz geri dönebilirim. Yerine de oha verdiğin Oğlum şu anda Frank'i öldürmek bayağı zor ya. Mesela bu video yirmi dakika falan, yirmi beş dakika falan olacak. Yani bin yüz falan oluruz herhalde düşünüyorum. Öyle düşünüyorum. Ve seviye atladık mı? Lan küçücük bir şey kaldı. Oğlum. Tamam. Bir tane daha gelelim o zaman. Bu arada arkadaşlar otuz abone, üç abone kaldı. Like atarsanız sevinirim. üç abone kaldı. Ee, elli abone olunca bir canlı yayın açalım ya isterseniz. Bir, bir saatlik bir canlı yayın açarız. Sohbet yayını ya bir Brawl Stars yayını falan, P U B G yayını. Yani bir olalım. Her hafta bir tane yayın gelecek. Arkadaşlar. Her hafta yeni bir tane yayın gelecek. Her hafta bakın. O arkadaş mı olalım diyorsun? Ey nereye gidiyorsun? Bak arkadaş olmak istiyorum. Aa. Aynen, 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 aynen. Oo, Riti gel lan buraya. Bu da arkadaşlar bu videoyu da editlemek var. O yüzden de like atarsanız sevinirim. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki artık videolarımı edit de yapacağım CapCut, CapCut'la. Biraz zor oluyor arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Yani bir beş on dakikamı alıyor yani. Dondum. Yani bir beş altı altı dakikamı alıyor. O yüzden de yani ama da yine zor oluyor. Çünkü bir de bunun beklemesi var. Bir beş dakika falan. Şeyde beklemesi var işte. Biraz zor oluyor arkadaşlar. O yüzden de abone olursanız sevinirim. Dondum bu arada. Ama sen de öldün. Yani sen ne demek istiyorsun? Anlamaya, anlayamadım. Evet. Bir tane daha atalım o zaman. beş tane daha da aldığımızda e, yeni bir görev daha yap yapıyoruz arkadaşlar. E, görevi yapıyoruz oradan. Geliyor. Video kayıt on bir dakika olmuş. Hızlıca şuradaki kutularımızı alalım. Ortalığı karıştırmayın yani. Almasan o üçü. Neyse almasa bile yine de o üç benimdi zaten. Aldım. Seni görmedim sanma. Ne için lan bu? Kaçtı. Neyse. Burada mı lan? Öldün, öldün, öldün. Tamam. Tamam. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Olaydayız biz. Nereye kaçıyorum ben? Lan dibime girme, öldürürsün beni. Patladı bile. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Sen ne diyorsun be ya? Ve görevi de bitirdik. seksen üç kupa bir. Ve bin kupa, evet.
Serimizin bir katını yaptık. bin kupa kolayca beş bölümde yaptıksak elli bölüme biz o, e, oluruz. Herhalde arkadaşlar bir iki aya on bin kupa olacağız herhalde biz ya. Baya fazla oynarsam, bir dakika, o ne lan? Belaya hazır ol. Aynen aynen. Yeni etkinlik açıldı. Tamam, onu sonra açacağım. Tamam, sonra açarız ya. Aynen aynen. Ee, şimdi. Şimdi arkadaşlar Jesse ile oynamayacağım. Bir video yapacağım onunla. Şimdi bir dakika. Hangi karakterler vardı orada? El Primo var mıydı? Evet, El Primo varsa oynarım. Nerede lan? Şimdi, şimdi son dörtlü. Oynar mıyız? Oynarız ama şuradaki bir özdeşsiz ödülü alalım. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Ücretsiz hiper şarj mı dedin sen? Ama alamıyoruz. Neden? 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 Çünkü on bir seviye daha açmadık. Bir karakterimin hiper şarjı yok değil mi? Mesela bunun yok. El Primo'nun. Colt'un hiper şarjı, Brock. El Primo, Poco'nun hiper şarjı yok zaten. Jessie'nin de yok. Aa var. Daryl'ın yok. Jackie'nin var. Bo'nun var. Yok mu? Yok soruyorum ben ya. Neyse ya. Şimdi bir tek hesaplaşma girelim bir tane daha. Yani bir girelim. Bir alışalım ya. Tamamdır. Gir giriş yaptık. Şimdi ilk öncelikle bir ortaya mı? Ha, harita mı değişti? Bana mı öyle geldi? Yok ya. Galiba şey değişti ya. Sıcak bölge değişti az önce de. Öyle gördüm ben. Hiç bu arada arkadaşlar ben oyun başladığından beri sadece bir kere elmas kapmaca oynadım. O da arkadaşlar sadece bir puan için, e, mega kutu için. Yoksa üç, üçüncü mega kutuyu açmaya çalıştım arkadaşlar. Ama ben onlardan kasmıyorum. O yüzden de belki de açamayacağım. Video dışı arkadaşlar onları alıyorum ben şeyleri. E, görevleri de yapacağım. Bir yarın bir kulübe girip e, bir kulüpteki arkadaşlarla bir şey yaparız işte, oyun yaparız. E, şimdi gel lan buraya. yüz altmış bir kupa benim. Bu arada arkadaşlar Shelly'yi de bir üç yüz kupa yapmamı isteyenler like atsın bu kupalarda. Neredeler mesela bunlar? Neredesiniz? Oğlum neredesiniz? Bunu ben koymuşum bu arada. He he boys. Ya neredeysen çık ya, şunun yumruklarına bak ya. Gerçek ruh bu. Evet. Hop. Ha, gel lan buraya. Sen misin lan? Allah.
Buradasın. Orada. Öl lan. Ne oldu he? Ne oldu? Bana mısın yap yamuk yapan? Sen bana mısın yamuk yapan he? Bana mısın lan he? Yamuk yapan bana mısın? Şimdi ee, biz hasarı bitirdik mi? Kaldı mı? Kalmış. O zaman başka bir şeyde girelim ya. Trampette yok galiba. Trampette El Primo var mıdır? Çiğ. Min min mi? Bu ne lan? He, hatırladım eski şeylerden. Ee, bir dakika, o zaman ben bir savaş topu girelim. Aga. Tekrardan buradayız. Melodi var karşıda. Oyun kastı. Bizimki vuruyor. Ben gole gidiyorum. Gole gidiyordu. Gole gidiyordu bro. Bro gole gidiyordu. Azemay Tiko. Tiko Tiko. Gol atıyor e. Lan. Güzel. Tam vur artık. Vursana. Ya bir edit yapmıyorsunuz be ya. Yaptırmıyorsunuz ya. Dur. En iyisi ben duello'da gireyim. Yok ya, bence duello'da girmeyeyim. Neyde gireyim? Ya savaş topu iyi ki. Yoksa olmuyor. Neden olmuyor anlamadım. Oğlum az önce dört yüz otuz dört mü hasar verdim ben ya? Biraz daha fazla vermem lazım. Böyle gitse hasar vermeyeceğim ben. Şuna bak. iki bin falan hasar verdim. Aha, bunu öldürürsem bayağı hasar gelecek. Uy, tamam tamam. Bir, bir böyle işte bir beş binden yukarı bir hasar verdim. Son böyle on bin falan kaldı işte civarında. on beş bin falan kaldı. Bu kadar video on yedi dakika. Bir yirmi iki dakika, üç dakika olsun. Bitiririz videoyu. Şimdi hasar hasar vermem gerekiyor. Hasar. Uy. Buraya bir güzel bir edit yapılır ya. Uy, çok iyi çok iyi. Düşer aklıma bomboş düşüşler. Bu ne lan? Bu maçta yapıp acaba videoyu mu bitirsem? Bilemedim. Neyse ya, bir şey olmaz. Oğlum kolum gitti on sekiz dakikadan beri. Hep Brawl Stars oynadım.
Aslında bir yarım saatte oynuyorum. Kafa kalan kastım. Sen kafayı sıyırdın. Senin kafa gitmiş. Senin kafa gitmiş aga. Ben söylüyorum. Colt'un kafası gitmiş. Senin kafan gitti Colt. Oğlum on sekiz dakika. Nerede lan bu? La geri zekalı. La geri zekalı kafana. Gelme lan, hoş. Hoş gelme. Samurast. Ne diyorsun lan? Bilerek veriyorum ona. Uy, doşlamaya bak. Sen misin lan bana yapan? Ha? Sen misin lan? Ee, o ne lan öyle? Ayı hasar verirsem kabul ediyor mu acaba? Gol. Kurtardık. Kurtardık. Oğlum. Du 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 du. Oha. Füs. Çok iyi. Şimdi. Al bunu. Ay geri zekalı. Yeter lan yeter. Ne oluyor? Mustafa kutu açtık. Altı karakter çıktı. Bana ne? yirmi dakika olmuş kayıt ya bu videonun. Ya yeter! Ya yapamadım. Ya. Yakalda defeat yemeyiz ya. Ya niye ölüyorsunuz? Tamam. Beni koruyun, beni koruyun. Ya oğlum nasıl? Nasıl? Oha! Ya vuramadım.
Oha, nasıl oldu ya lo? <laughs> Ya! Ya! Berabere kalmasın. Hayır, gol vurmasınlar. Oh. Oğlum az önce nasıl vuramadım ben golü ya? Of of, neyse görev tamamlandı. on üç kupa. Neyse. yirmi iki dakika oldu kayıt ya. Bir şuraları falan açalım ya. Ter terledim ya. Bu neydi? Böyle çekişmeli bir oyun görmedim ben. Bu neydi ya? otuza kadar gelmişim bu arada. <laughs> Ne veriyorsun babana? <laughs> Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Nay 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 nay. Tavukları pişirmişem. Oh! Larry ve Lawrie. Oğlum küçücük hesaba Larry ve Lawrie çıkardık ya la. Oha! Oğlum. Dynamike açıldı. Ne oluyor anlamıyorum. Bir terledim. Bir terledim ya. Bir terledim. Bir. Bir terledim ya. Şunu al şunu. Bütün şansımı kullandım. Uf, terledim ya. Yeri ve Lawrie artık. Gelen bölüm artık oynarız ya onunla. Bir terledim. Ne oluyor? <laughs> Bugün şansım mı döndü benim? Rosa bile çıktı. Oğlum gelen bölüm aşamalı mı kassak? Ne diyorsunuz gençler? Ha, üç tane karakterimiz dokuz seviye olmalı ya. O zaman Shelly bas bas bas. Eşyaları açtık. Güzel. Oha ya. Gerçekten inanamıyorum ya. Larry ve Lawrie çıktı arkadaşlar. beş tane yeni, bak beş tane. Şuna bakın. Yeni beş tane. Neymiş bu? iki tane yeni burada. üç tane daha var. Dynamike. Gördüğünüz gibi. Larry ve Lawrie ve Rosa. Gelen bölüm arkadaşlar ben bunların güzel bir editle, güzel Lawrie ve Lawrie ile yükseltelim.
Güzel bir Laryyyy ve Lawrie ile Duello'da güzel bir maç yapmaz mıyım be? Oğlum yaparım ben. Ben yaparım. Ya yaparız. Gerçekten. Yarın on ikide bitiyor. on ikiden önce yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım o işin sonu ne olacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu video bayağı uzun oldu. yirmi beş dakikaya gelsin. Bir video bitirelim. Bakın Laryyyy ve Lawrie şimdiden koyuyorum ben. Rosa yükselt. Bir kalsın. üç seviye. Ve Dynamike'la. Bir dakika bir dakika bir dakika. İkinci karakteri Dynamike koyayım. Bir dakika. Üçüncü karaktere Rosa. Bir Dynamike yükseltelim ya. Bunu da yükselt. Bunu da yükselt. Bu neymiş ya? Gerçekten çok terledim. Ee, bir kostüm de alalım şuna ya. Komandaları. Laryyyy ile Lawrie komandaları. Uf, şimdi seç. Çok iyi. Bak bu kostüm bayağı iyi. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bayağı uzun oldu video. Umarım video e, eskisinden on dakikada uzun oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan video like atın, abone olmayı, yanındaki zili tuşunu açın. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.